Kuantum sayıları. Baş kuantum sayısı elektronların bulunduğu kabuk şeklindeki katmanın enerjisini gösterir ve tam sayılarla ifade edilir. bir, iki, üç, dört şeklinde gider. Yan kuantum sayısı orbitallerin cinsini verir, sıfırdan başlar, baş kuantum sayısının n eksi bir değerine kadar değer alır. S orbitali sıfır, P orbitali bir, D orbitali iki, P orbitalleri üç yan kuantum sayısı ile gösterilir. Manyetik kuantum sayısı orbitallerin şekillerini ve açılarını verir ve yan kuantum sayısının eksi değerinde artı değerine kadar olan tam sayıların hepsini içerir. Spin kuantum sayısı elektronun iki spin hareketine göre artı bir bölü iki ve eksi bir bölü iki değerlerini alır. Kuantum sayılarının bulunması. Örnek: aşağıdaki orbitallerde bulunan elektronların kuantum sayılarını gösteriniz. A üç p iki, B dört d bir, C altı s bir, D beş f on dört. A üç p iki orbitalinin baş kuantum sayısı üçtür. Yan kuantum sayısı p orbitali olduğundan birdir. Manyetik kuantum sayısı ise eksi bir, sıfır, artı birdir. Spin kuantum sayısı ise artı bir bölü iki ve eksi bir bölü ikidir. B. dört d bir orbitalinin baş kuantum sayısı dört, yan kuantum sayısı iki, manyetik kuantum sayıları eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı ikidir. Spin kuantum sayısı artı bir bölü iki veya eksi bir bölü ikidir. C. altı s bir orbitalinin baş kuantum sayısı altı, yan kuantum sayısı sıfır, manyetik kuantum sayısı sıfırdır. Spin kuantum sayısı artı bir bölü iki veya eksi bir bölü ikidir. D. beş f on dört orbitalinin baş kuantum sayısı beş, yan kuantum sayısı üç, manyetik kuantum sayıları eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üçtür. Spin kuantum sayıları ise artı bir bölü iki ve eksi bir bölü ikidir. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.